Evet, herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün yine sizlerle bu videoda bir kutu açılış ve inceleme videosu gibi bir şey yapacağız. Hazırsak başlayalım. İlk önce bir kutumuzu açalım. Ürünümüzden bahsedeyim sizlere. Şöyle kutumuzu açalım. Güzel paketlenmiş bir şekilde geldi. Paketi daha henüz hiç açmadım. Sizlerle beraber açacağız. Evet, bugünkü misafirim Razer Tartarus Pro. Öyle mi? Evet, Razer Tartarus Pro. Şu fiş var. Şunu bir ayıralım. Evet, şunlar da patlatması çok zevkli oluyor. Şunu alalım. Şöyle. Daha sonra ben bunu patlatırım. Tamam. Şöyle dikkatli bir şekilde açmak istiyorum. Evet. Evet. Şöyle kestim ve şimdi kendi geliyor. Yo, yalnız kutu harika. Harika gözüküyor. Size de şimdi göstereceğim. Şöyle şunu şuradan bir çıkartayım. Şöyle çekeyim. Harika. Şurada önü, ön tarafı. Kutu, tasarım mükemmel. Tutacağı çok güzel. Evet, yan tarafta özelliklerinden bahsetmiş. Arka tarafında Türkçe kullanma kılavuzu koymuşlar şu şekilde. Yine yan tarafta özellikleri ve şurada Razer'ın kendi amblemi var. Alt tarafında da işte ürünün kodu, seri numarası şu. Ürün bu şekilde kutusu. Şimdi hemen duyuyor musunuz? Dehşet zevkli. Özbey'e versem mi bunu? Patlatır mı, oynar mı?
Dişleri var hayatım artık o yırtar.
Ha, aynen. Tamam, şimdi kutumuzu açalım bakalım. Şimdi şunu şuradan şöyle bir keseyim.
Tamam mıdır? Bunu kestim. Ya bu? Bunu yapıştırmışlar mı buraya? Yapıştırmışlar. Şunu şöyle çıkartayım. Ya da çıkarmadan şunu ha, şöyle dikkatlice çıkartayım o zaman. Ya da kalsın ya. Ben daha sonradan onu şey yaparım. Önemli değil. O kullanma kılavuzu. Şöyle kutumuzu açıyorum. Hazır mıyız? Hmm. Kutuya bakar mısın ya? Adamlar yapmış ya. Şuraya bir koruma tabakası koymuşlar. Sünger. Bakar mısın? Şöyle bir fotoğraf alaydık iyiydi. Şimdi çıkartıyorum. Oo. Şurada kablosu var. Evet. Şunu şöyle bir koyacağım. Hemen size göstereceğim. Şimdi şunu bir çıkartayım. Bakayım başka bir şey var mı? Evet. Burada daha bir şey var mı? Yok, değil mi? Daha bir şey yok. Var mı yoksa? Yok. Evet. Evet. Razer'dan şöyle bir teşekkür mesajı. Şurada stickerlar var. Şu da bir kullanma kılavuzu gibi bir şey. Şunu da şöyle bırakalım. Evet, kutumuzda başka bir şey yok. Şunu şöyle bir bırakalım.
Evet. Şimdi ürünümüze gelelim. Kablosu oldukça kalın. Kablodan başladım. Razer'ın daha önceki inceleme, mouse incelememizde yaptığı gibi U S B tip A kablosunun koruyucusunu yine takmış buraya. Bakalım bunun da yeşil mi? Evet, bunun da yeşil. Gerçekten şunu da şöyle bir ayırayım. Bakalım. Parlak, tuşlarımız parlak. Şurada deri pedimiz mevcut. Şöyle ürünü bir göstereyim sizlere. Şöyle. Şu arka tarafı. Tek el oyuncu mouse'u. Şu tarafta analog joystick analoğu mevcut. Oo, tuşlar da çok iyi yalnız. sekiz yön bu arada. sekiz yön. Hop. Şurada programlama tuşu mevcut. Tam sekiz tane program atabiliyorsunuz buna. İşte şu. Şöyle bir koyayım mesela. Şöyle yapayım. Bakın. Şöyle elim oturduğu zaman. Ayrıca bu klavye analog optik bir klavye. Yani nasıl? Şöyle göstereyim sizlere. Şunu bir alayım. Evet. Analog optik klavye ne demek? Bir oyun konsolu düşünün. Yani şu analoglarla ben mesela diyelim G T A'da bir karakter yürüteceğim. Yürüteceksem nasıl yapıyorum? Şuna şöyle yavaşça ittiriyorum değil mi? Koşacaksam ya da tam ittiriyorum şunu. Hızlı gideceksem. Bunda da aynı mantık. Yani ya da diyelim araba süreceğim, yavaş yavaş gitmek istiyorsam şunu az bir şey ittiriyorum. Hızlanmak için tam şey yapıyorum, tam basıyorum. Bunda da aynı şey geçerli. Yani şu ben her buradaki tuşların her birine ne kadar şiddet uygularsam karşı tarafa o kadar gidiyor. Yani diyelim ki karakterin yürümesini istiyorum, yarım basıyorum. Hızlanmasını istiyorum, karakterimin koşmasını istiyorum, tam basıyorum. Analog optik bu. Yani kısacası bu. Detaylarına Razer'ın resmi internet web adresinden bakabilirsiniz. Ben kabataslak anlatıyorum. Burada tam otuz iki tane programlanabilir tuşu mevcut. otuz iki tane ayrı ayrı program atabiliyorsunuz. O otuz iki tane tuş olduğunu düşünün yani şurada ama yirmi tane var. Yani siz atabiliyorsunuz. otuz iki tane program atabiliyorsunuz.
Şimdi başka işte şu ayrılıyor buradan. Şu çıkıyor. Kendi bileğinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Bakayım ben şu an buna bu şekilde alışmak da lazım. Bakın şurada oklar da mevcut aslında. Bakayım. Şöyle. Alışmakla alakalı. Ha, bunu aslında ben şöyle bir adım geri de çekebilirim. Hı? Hop. Hop. Evet, hissiyatı çok güzel aslında. Şu shift burada, şey burada. Hop. M M O oyunları için tasarlanmış bir şey aslında. Bir de şurada scroll, scroll var. Yani bununla da bir şeyler atayabilirsiniz. Ben atar mıyım bir şey bilemiyorum. Bakacağım. Şimdi gelin hep birlikte ayrıca Razer Snap uygulamasıyla bunların herhangi birine şey yapabiliyorsunuz. Makro atayabiliyorsunuz. Razer Snap uygulamasını kullanacağız. Gelelim bakalım P C'mize bağlayalım bakalım ne olacak. Ha, size bunun R G B aydınlatmalarından falan bahsetmedim ayrıca. R G B aydınlatmaları da mevcut. Şimdi bağlayınca bakacağız. Şimdi size söylemeyi unuttum. Bakalım başka bir şeyimiz var mı? Şöyle en üstte bir çıkayım. Ne dedim? Ha, ayrıca burnun iki tane rengi mevcut. Siyah ve beyaz. Şöyle görüyorsunuz. İşte otuz iki tane program var dedik. Analog optik anahtarı bakın şu şekilde göstermiş. Ne kadar şiddet uyguluyorsanız o kadar gidiyor. Bunu bahsettik. Hmm. Ayarlanabilir çalıştırma var. İşte ne kadar şey yapıyor, tuşa ne kadar baskı, hangi derece baskıda çalışacağını şey yapabiliyorsunuz. Başka, başka bir şeyimiz yok. Şimdi hadi gelin bakalım bağlayalım şunu. Şimdi şunu çıkartalım yine. Evet arkadaşlar, bu arada yeniden bir hatırlatma yapmak istiyorum sizlere. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Videolarımızı beğenirseniz YouTube'da daha hızlı bir şekilde yükselir ve sizlere daha iyi videolar çekebilirim. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. <clears throat> Oo, şöyle parladı, görüyorsunuz. Şimdi şurada da Razer Snaps uygulamamız hemen açıldı. Güncellemesini yapıyor.
Evet.
Evet, güncellememiz tamam mıdır?
Evet.
Kanala abone olalım arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayalım. Videoyu da beğenirseniz çok sevinirim.
Ha, görüyorsunuz yani elimden gelen imkanlar şu an bu şekilde. P C'm dandik. Ama yine de sizler için bir şeyler hazırlamaya çalışıyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Evet. Sonunda Razer Synapse uygulamamız açılacak inşallah. Hala bekliyorum. Hı hı. Şöyle klavyeyi göstereyim tekrardan size. Şu analog tuşlarından bahsettim. Çok hassaslar ha. Göstereyim. Hı? Adam her yere amblemini işlemiş. Hı.
Gel anne.
Evet, sonunda açıldı. Razer Synapse üç uygulamamız uzun bir bekleyişin ardından açıldı. Ne diyor? Bunlara daha önce bakmıştık. Hemen tanımış. Bakın. Burada. Tık tıklayınca ne oluyor? He, giriyor. U, ha, ha. bir, iki, üç, dört, beş. Tab. Tab olarak atamış. Q, W, V, A, S, D. Tabi. E, R. F'yi oraya koymuş. D. Caps Lock, Tab, bir, Shift, Z, X, C. Tamam. Bu. Hmm, hmm, hmm. Space. Tamam. Şöyle gö- umarım görmüşsünüzdür ya. Aşağıda tutmuşum. Ha, şuradan ışık. Işığın şeyi. Ben şunları biraz kısayım şöyle. Bakalım. Ha, kıstı. Şu sıfır. Şöyle. Hmm, Nacon kontrolünde ben kaç on kullanıyordum. Şunun ondaki şiddeti bu şekilde. Ben şöyle şunu otuz yapayım bakayım. Bakın renkler de değişiyor. Görebiliyorsunuzdur umarım. Renkleri de istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Şuna basmamı istiyor. Ne diyor? Hmm. Efektler için modülü indir diyor. Ha, şu anda gerek yok.
Hmm, tamam. Hmm. Şöyle yapayım. Şöyle bir tane daha geri geleyim. Hmm. Modül. Hmm. Şöyle girelim. Hmm. Bakın buradan istediğimiz tuşa istediğimiz atamayı yapabiliyoruz arkadaşlar. Evet, benim şu anlık anlatacaklarım bu kadar. Ama ürünü daha detaylı bir şekilde inceledikten sonra, testlerini yaptıktan sonra sizlerle tekrardan paylaşırım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayalım. Videolarımı beğenelim. Bir sonraki de videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet, şöyle de bir görüntü alalım.